Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün size Burdur iline bağlı İnsuyu Mağarası'nı dolaşmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi geniş bir alan bahçesi var. İçinde restorantı, çocuk parkı, piknik yapabilmek için kamelyalar, her şey var. Şu anda giriş kapısındayız. Öğrenciler on lira, büyükler yirmi lira. Engellilerden ücret alınmıyor. Gazilerden de. İçi çok güzel ışıklandırılmış. İlk girişte soğuk hava var. Biraz üşüdük. Ama iç kısımlara doğru ilerlediğimizde soğuk yoktu. Hafif nemli bir ortam var. Çok güzel ışıklandırmaları. Bu oyukların içinde yirmi beş sene öncesine kadar sular varmışmış. Ama şu anda hiç sular kalmamış. İçinde iki bölüme ayrılmış. Dilek Gölü, Büyük Göl diyerek. Çok güzel bunlar. Hala nemli. Ara ara akan yerler de var. Kaymamak için dikkatli yürüdük. Yaklaşık on beş dakika içinde gezdik, dolaştık. Evet, çok güzel ışıklandırmalarla geziliyor. Hiç sıkılmadan sarkıtlar, dikitler. Mağara sevenler için harika bir yer. Tatile çıktığınızda mutlaka uğranılması gereken bir yer. Gördüğünüz gibi taşların içindeki kristaller parlıyor. Harika. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Başka bir gezide buluşmak dileğiyle.